75 arkadaşlar, 75.si Ebu'l Hüseyin Ali ibn Ahmed ibn Sehl el-Buşenci. Onlardan 75.si büyüklerden El-Büşenci. Ahadu Fetyanu Horasan, Horasan'ın gençlerinden biriymiş mübarek. Lakiya Ebu Osman ve İbn Ata vel Cüreyr ve Ebu Amr el-Dimişki, Ebu Osman İbn Ata Cüreyri ve Ebu Amr el-Dimişki ile karşılanmış. Mâte sene 48 ve 300 ve 40 ve 300, 348'de de vefat etmiş. Demişler ki bir çiftçinin eşeği kaybolmuş arkadaşlar. Bir çiftçinin eşeği kaybolmuş. Eşeğini kaybedince çiftçi demiş ki Nişabur'da zahid bir Türk var mıdır diye sormuş. Mübarek Horasan Türklerindenmiş. Horasan'da, Nişabur'da zahid, takva sahibi, ilim ehli, alim biri var mıdır diye sormuş. Demişler ki Büşenci var diye. Ebu'l Hüseyin Ali İbn Ahmed İbn Sehl el-Büşenci var demişler. Bu mübarek bu cevabı alınca yanına varmış, eteğine sarılarak demiş ki eşeğimi sen çaldın demiş. Eşeği kayboluyor. Eşeği bulamayınca burada bir alim var mı, büyük var mı demişler. Büşenci var. Varmış, eteğine yapışmış, demiş ki eteğimi sen çaldın. Eşeğimi sen çaldın, eşeğimi ver bana. Mübarek Büşenci, ey genç yanılıyorsun çünkü ben seni ilk kez şimdi görüyorum demişse de çiftçi sen çaldın diye tutturmuş. Ben illa eşeğimi isterim demiş. Eteğine yapışmış. Bu hal karşısında o da çaresiz kalmış. Nihayet ellerini havaya kaldırarak ilahi beni bundan satın al diye dua eder etmez biri çıka gelmiş ve onun yakasını bırak çünkü eşeğini buldum diye bağırmış. Bundan sonra çiftçi ey şeyh demiş, eşeği senin çalmadığını biliyordum. Lakin ben bu dergahta hiç senin gibi nurani bir yüz görmemiştim. Onun için nefesinle maksadıma ermek istedim diyor. Nefesinle maksadıma ermek istedim. Yoksa ben senin eşeğimi çalmadığını biliyorum yani. Ama ben gelip senden istedim ki sen de elini açar dua edersin. Ya Rabbi bunu benden kurtar dersin. Eşeğim ancak senin ağzınla gelir diyor. Ondan dolayı ne yaptım? Ben eşeğimi senin çalmadığını biliyordum diyor.
Nakledilmiş ki yine bir gün mübarek bir şeyde yürürken, sokakta yürürken bir adamın biri gelmiş ensesine bir tokat atmış İmam Mübarek Buşenci'nin yani. Millet de görür görmez demiş ki ya sen ne yaptın? O zamanın ulularından EBÜ'LHASAN el-Büşenci demişler. O bu mübareğin böyle bir insan olduğunu duyunca o tokadı atan gelmiş özür dilemiş. Şeyh ona demiş ki ey dost müsterih ol oğlum demiş. Yani canını sıkma, müsterih ol. Çünkü biz bu hareketi senden görmedik. Bu hareket öyle bir makamdan gelmiştir ki hiç hata yapmaz. Bu ilahi bir şamardır diyor yani. Evet, sen canını sıkma. O ile Allah alem bize bir ilahi şamar yani. Biz bir hata ettik ondan dolayı geldi. Sen canını sıkma dedi. Bunu gönderen var ya. Mübarek nasılsın diye sorulduğunda şöyle dermiş. Allah'ın nimetlerini yiye yiye dişlerim yıprandı. Dilim ise ondan şikayet ede ede yoruldu. Ne kötü bir insanım demiş ya. Ne garip bir iş değil mi arkadaşlar? Tam çağımıza göre. Nasılsın diye sormuşlar. Adama nasılsın deyince hemen başlıyor. Nasıl olan işler kötü, şu şeyle, bu beyle. Adam bin bir türlü şey getiriyor. Halbuki bakın işte aç değil, sıkıntıda değil, darda değil, bütün her şeyi yiyor. En son model otellere gidip tatillerini yapıyor. Ama gene de ağzını ne? Şikayet salaya. İşte o mübarek de demiş yani. Allah-u Teala nimetlerini yiye yiye dişlerim yıprandı. Fakat diyor ondan şikayet ede ede de yoruldum yani. Ne kötü insan. Halbuki Allah-u Teala sana nimet veriyor mu kardeşim? Elhamdülillah diyor. Çok şükür de ya. Baban, deden ne gördü ki ya? Baban neden ne gördü ya? Sen nimetler içinde dalmışsın ya. Su'ilel Buşenci anil muru'et fekâle terku istimali mâ huve muharramun aleyke ma'al kiramil katibin. Mübarek kişilikten yani şahsiyetlikten sorulmuş, demiş ki kiramen katibin melekleriyle bulunduğun halde üzerine haram kılınan şeyleri işlememendir ya. Tek başına da kalsan, kimse görmese de, zifiri karanlık bir yerde de olsan o kiramen katibin meleklerine günah yazdırma demiş mübarek.
وَقَالَ لَهُ اِنْسَانٌ اُدْعُ اللّٰهَ لِي فَقَالَ أَعَاذَكَ اللّٰهُ مِنْ فِتْنَتِكَ. Mübareğin biri gelmiş demiş ki bana dua et. O da demiş ki Allahu Teala seni senin fitnenden korusun demiş. Seni kendin fitnenden korusun demiş. وَقَالَ BÜŞENCİ yine demiş ki BÜŞENCİ اَوَّلُ الْاِيمَانُ مَنُوطٌ بِآخِرِهِ. İmanın evveli ahirine bağlıdır. İmanın evveli ahirine bağlı. Yani sen imanla gidersin gidersin ama son nefes ne kadar önemlidir ya. Allahu Teala inşallah son nefesimize cümlemize imanı nasip eder. İman ve tevekkül nedir diye sormuşlar mübarek. O mübarek de demiş ki yemeği kendi önünde yemen, lokmayı gönül rahatlığıyla çiğnemen ve sana ait olan rızkın mutlaka seni bulacağını bilmendir. İman ve tevekkül nedir? Yemeği kendi önünden yemen. Yani Allahu Teala sana ne lütfetmişse kardeş ona şükret, hamd et. Yani şikayetsinme. Kendi önünden lütfettiğinden ye, kanaat et. Sonra lokmayı gönül rahatlığıyla çiğnemen, yani ağzına attığın lokmanın helal mı helal olmadığına dikkat et. Onu gönül rahatlığıyla çiğne. Sonra da diyor sana ait olan rızkın mutlaka seni bulacağını bilmendir. Allahu Teala sana bir rızık vermişse seni mutlaka bulacak, hiç şaşmaz. Hiç şaşmaz. Kim de senin hakkını yiyemez. Çocuklar, onun için yemekhaneye giderken, yemeğe giderken birbirinizi itip kalkma. Size yazılı olan zaten yazılmıştır. Sizin hakkınızı kimse yiyemez. Yazılmamışsa da, yani ananız da getirse, babanız da getirse onu bir türlü yiyemezsiniz. Kanaat ehli olun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Asıl zenginlik mal, mülk, para zenginliği değil. Asıl zenginlik gönül zenginliği demiş. İnsanın gönlü zengin olursa o dünyanın en zengin insanı olur ya. Allahu Teala inşallah cümlemize duyduklarımızla, bildiklerimizle en ihlaslı bir şekilde amel etmeyi nasip eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için ve İmam-ı Kuşeyri'nin ruhuna ve şeyhlerimizin ruhuna, bizden hayırlı muratları için dua isteyen kardeşlerimizin hayırlı muratlarının hasıl olması niyetiyle, hastalıkları ve hastaları için dua isteyen kardeşlerimizin hastalıklarının ve hastalarının şifa bulması niyetiyle El-Fatihatu ma'as salavat.